Videomuza hoş geldiniz. Ramo otuz birinci bölümümüzde neler olacak? Nehir Sibel'in kardeşini alıp iyice planlar kuracaktır. Sibel'in kız kardeşi ise çaresizce Nehir'le ortak olacaktır. Nehir büyük şeyler yapacaktır. Sibel'in Gamze'ye çarpmasıyla Gamze Sibel'i tuzağa koymuştur. Alnına silah dayayıp Sibel'i götürmüştür. Sibel şok yaşamıştır. İhtiyar Ramo'ya büyük tuzaklar kuracaktır. Ramo'nun eli kolu bağlanmıştır. Ramo'nun İstanbul'daki yapacağı düzene karşı yaptığı planları merak uyandırıyor. Gamze dizimize katıldığı gibi olaylı sahnelerini getirmekte. Sibel'den para istemesi, Sibel'i uyarmasıyla heyecanlı sahneler yaratılmıştı. Ramo Mazhar'a asla hizmet etmeyecektir. Sibel ise her konuda Ramo'nun yanında. Ramo kendini tekrardan sahalara atmaya başlayacaktır. Nehir büyük planlarıyla hiçbir yere varamayacaktır. Asla Sibel ve Ramo'ya bir şey yapamayacaktır. Nehir'in de çok çaresiz kalacağı sahnelerini göreceğiz. Sibel Gamze'nin çantasından gördüğü D N A testiyle kardeşi olduğunu görmüştür ve büyük bir şok yaşamıştır. Sibel Gamze'yi yanına alıp koruyacaktır. Nehir'den uzak tutacaktır. Evet arkadaşlar, analizimizin sonuna gelmiş olduk. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hoşçakalın.